dört nokta kırk yedi. Piller kaliteli olduğu için dört nokta yirmi voltajları, amperleri fena değil. Hepsi dört volt üzeri pillerimiz. Şöyle bir baktık. Şöyle bir bıçakla, spatula ile şuradaki etiketi kaldırmanız yeterli olacaktır. Etiketi yırtmayalım. Daha sonra yapıştırırsınız buraya. Evet, şöyle dört adet etiketin altında vida çıkıyor. dört vidayı açarak bataryamızın iç kısmına ulaşabiliriz. Kolay bir şekilde çıktığını gördünüz. Dörtlü gruptan oluşan pillerimiz burada arkadaşlar. Artılarına, eksilerine dikkat edeceğiz. Yönlerine dikkat edeceğiz. Zira ters bağladığınız zaman batarya çalışmayacaktır. Aynı zamanda buradaki karta da zarar verebilirsiniz ters bağlama durumunda. B M S devremizi söktük. Bu kısımlardaki parçaları söküp tekrardan puntalamamız gerekecek. Kablolarımızı çıkarıyoruz. Diğer pillere takacağız çünkü. Alt kısmından da bağlantısına dikkat edeceğiz. Üst kısmından da bağlantısına dikkat edeceğiz. Buradan gördüğünüz gibi piller seri bir şekilde bağlı arkadaşlar. Eksi artı tekrardan aşağıya geliyor. Buradan da artı eksi olarak bizim için iki uç veriyor. Birisi artı, birisi eksi. Bu uçlardan bizim B M S devrelerine bağlantımızı yapacağız. Alt kısımlara da şuralara kablolarımızı, şuradan gelen kablolarımızı takacağız. İşlemi bitireceğiz. Burada şu kalıbın içerisine koyuyoruz ve arka kısmından öncelikle puntalamayı yapacağız. Öncelikle ikisini birbirine bağlayacağız. Artı eksi artı eksi olarak puntamızı yapıyoruz. Punta makineniz yoksa bu kısımlarını lehimle de yapabilirsiniz. Kablo atarak. Eksi artı bağlantımızı yaptık. Daha sonra diğerini de aynı bu şekilde artı eksi olarak bağlantısını yapıyoruz. Eksi artı eksi artı olarak bağlantını yaptıktan sonra ön tarafına geçiyoruz. Burada hata yaptığınız zaman pillere zarar verebilirsiniz. Gayet dikkat etmek lazım. Şu çerçevesini öncelikle yerleştiriyoruz. Artı ve eksiyi çıkacağız. Daha sonra diğer pilin artı eksisini temas ettireceğiz. Yani şu ikisini birbiriyle temas ettireceğiz. Diğer boşta kalan eksi ve artı uçlarımız da bizim çıkış uçlarımız olacak. Buna dikkat etmek lazım. Daha sonra artı kısmını. Şimdi bu bağlantı işi bittikten sonra fazla yerini keselim. Bağlantımız hazır. Sadece geriye bizim uçları, çıkışları kaldı. Artıyı buradan, eksiyi buradan çıkaracağız. Bu uçları çıkarırken bu kısımlara takılacak uçları hesaplamak gerekiyor. Malzemesini biz sökmüştük bunların. Bu söktüğümüz malzemeleri burada kullanabiliriz. Bu kart üzerine şuradaki deliklere denk getirmemiz gerekiyor. Eksi çıkışımız burası. Kart üzerine de baktığımız zaman zaten burada eksi artı diye belirtilmiş. Bağlantılarımız hazır. Bu kısımdan aynen söktüğümüz gibi üç adet uç çıkıyor. Artı, eksi ve buradan da bir ortak uç çıkıyor. Şu malzemeyi de bu orta kısma koyuyoruz. Herhangi bir kısa devre falan olmaması için. Daha sonra buradaki uçları kartımızın üzerindeki yerleri zaten belli. Burada ters takmak söz konusu olmaz. Tuttuğumuz zaman kartımızı buradaki soketlerin yerleri belli arkadaşlar. Aynen nasıl söktüysek o şekilde taktığımız zaman herhangi bir sorun olmayacaktır kesinlikle. Şöyle son bir kontrol ediyoruz. Daha sonra kabına takmadan önce deneyelim. Evet, çalıştı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gayet de güzel çalışıyor. Mükemmel. Artı eksi var burada. Bu kısımlarda da artı eksiye denk getirerek buna dikkat ediyoruz. Kabımızın içerisine yerleştiriyoruz. Şuradan baktığımız zaman şu metal kısımlar dışarı çıkması gerekiyor. Mükemmel.